Arkadaşlar biz bugün arkadaşımızın doğum gününe gidiyoruz. Nasıl hazırlandık? Ela koşma. Ece üstünü gösterir misin bize? Bakalım Ece nasıl olmuş?
Bir de üstünde budur.
Bu Ece'nin kombini, bu da Ela'nın kombini. Bu da annelerin kombini. Hepimiz takım olduk değil mi kızlar?
Evet. Mavi mavi.
Hadi gidelim bakalım.
Benim ben benim kızı.
Ha, öyle yapmayalım.
Benim, benim de hmm, neydi?
Hadi gidelim, orada konuşuruz. Buradan geçelim kızlar. Orada çok kedi var ya. Hadi gelin buradan geçelim.
Orada dedi ben dediler dediler bizi ısırır.
Evet, şimdi hediye bakmaya gidiyoruz.
O da erkek.
Evet. Evet, erkek sınıftan bir arkadaş.
Evet. Araba ben araba. Çok Araba.
Ne alsak bilmiyorum. Minnacık mu?
Aa şey alalım mı?
Ne?
Kalemler.
O da olabilir.
Aa ne?
Okula başladınız ya, defter kalem de alabiliriz.
Aa ne? Aynı okuldayız zaten. Aa bak.
Aynı sınıftasınız, evet.
Ne? Aynı sınıftayız.
Hadi bakalım.
Hadi bebeğim.
Koşmuyoruz ama değil mi?
Hep aynı okuldayız. Araba dedi.
Aynen sınıftayım.
Evet.
Annenin elini tutmamız.
Şöyle kenardan geçelim.
Evet. Anne.
Şimdi bir şeyler bakacağız.
Annem. Anne hem aynı okul, hem, hem aynı sınıftayız hem de aynı okuldayız.
Evet anneciğim. Hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşımıza böyle bir şey aldık. Yani çok tatlı. Şimdi bunu paketleyeceğiz değil mi Ece?
Ela ne dedi biliyor musun? Cici baba, cici baba. Cici cici baba, cici cici baba.
Ne dedi? Hadi şimdi paket almaya gidiyoruz. Bunu güzelce paketleyelim.
Evet.
Ve doğum gününe doğru gidelim.
Ne?
Hediyemizi paketledik. Şimdi gidiyoruz. Hadi kızlar gidelim çabuk doğum günü evine. Geç kaldık birazcık ya. Pazar günü olunca böyle oluyor değil mi?
Doğru mu? Hep geç.
Evet, hep geç kalıyoruz. Olmuyor.
Aa, bakın ben ne aldım.
Ela koşma. Bakın.
Kalem ucu.
Ela sen de gösterir misin?
Bana çok minnoş.
Çok minnoş. Hadi gidelim.
Benimki çilek.
Biz arkadaşımızın evine geldik. Şimdi ilerliyoruz. Kızlar biraz hızlı olalım. Geç kaldık.
Yok biz yavaşız.
Çok yavaşsınız, evet. Hızlıca giriyoruz.
Ben çok yoruldum ama. Biz normal yürüyoruz.
Yoruldum.
Bacağım çok ağrıyor.
Hocam mı ağrıyor? Hmm, ne yapacağız peki? Hadi çıkalım bakalım. Hadi gelin bakalım kızlar. Hop. Hadi devam et anneciğim. Evet. Kaçıncı zilden ben hatırlamıyorum. Acaba kaçıncı zildi? Neyse üçe basalım. Yanlış olmasın inşallah değil mi? Heyecanlı mısın Ece, senin arkadaşının doğum günü? Ah, kapı açıldı. Hadi çıkalım kızlar. Hadi bakalım. Ece geç. Geç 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 geç. Geç geç geç. Ela. Ela doğum gününe mi geldi? Bakalım şöyle.
Ensar misafirleriyle fotoğraf çekilmiyor, istemiyorum.
Meyve suyu mu? Yok. Yok yok yok.
Bir tane çekindik hepsiyle beraber.
<laughs>
Durun bak.
Hayır.
Ben daha bir yere
Hayır Ela. <laughs> Ece kalksana anneciğim.
Ya bir daha göstereyim mi?
Ece.
Ya
Evet.
Ela çok eğleniyor değil mi Ela? Sanki Ela'nın arkadaşının doğum gününe gelmiş. Ece çok mutsuz. Neden?
Mutsuz değilim.
Hmm. Nasıl gidiyor doğum günü? Ela nasıl gidiyor? Pasta yiyecek misin?
Kanka niye bize vuruyor? Ama çocuğa yok. Ya el alakası
Ne yok? Çatal yok, o yüzden yiyemiyorsun. Tamam. Şimdi ben getiriyorum sana, tamam mı?
Allah aşkına nereye?
Oyundan çıktık. Ece Elif de çok güzel oynadı değil mi Ece?
Anne arkadaşım, anne ne dedim biliyor musun?
Ne dedi?
Bizim YouTube'umuz var dedim.
Ciddi misin? İyi, şimdi gidelim bakalım nereye gidiyoruz.